Kızılcık Şerbeti de çok güzel gidiyor. Nasıl gidiyor sizin için?
Evet. E, güzel gidiyor. Ve ama benim için biraz yoğun. Bir de Netflix'te devam eden, şu an çekimlere devam eden Mor Işıklar diye bir işimiz var.
Hı hı.
E, o iki set arasındayım. E, buraya da birazcık koştura koştura geldim. E, artık tabii dördüncü senemiz olduğu için bizim için biraz daha hani hafif memuriyete de döndü o bizim için. E, ama ikisi de yorucu ve e, güzel gidiyor.
Artık haftada yedi gün çalışıyoruz herhalde.
E, haftada sekiz gün. Senin haberin yok mu?
Sekiz gün.
Sekiz gün var haftada.
<laughs>
<laughs> Bazı günler iki gün, yani tek güne iki set denk geldiği oluyor falan. O yüzden ben onu sekiz gün olarak nitelendiriyorum.
Kızılcık Şerbeti de her zamanki gibi çok konuşuldu yine bu sene.
Evet.
Biliyorsunuz Pembe Hanım'ın çıkması, Pembe karakterinin diziden ayrılması sizce nasıl bir tepki aldı?
Hı hı.
Yani Pembe karakterinin çıkması, işte içeride bir kavga olması vesaire gibi bir şeyler oldu.
E çok eski bir konu bu. E çok eski bir konu bu. Emin ol sen de, sen de senin kadar biliyorum bu bilgileri de.
Sette böyle bir şeyler oluyor muydu?
Sete zaten diğer Mor Işıklardan çok zar zor gidebiliyorum. O yüzden yani eminim senin benden daha çok bilgin vardır.
Sıla Türkoğlu ile çektiğim videolarda çok konuşuluyor.
Evet.
Özellikle bir sahne de çok konuşuldu. Hatta RTÜK'ten bir inceleme başlandığı ve senaryoda bir değişiklik olduğu falan söylendi.
Evet. Bir sonuca da bağlandı o.
Hı hı. Bir değişiklik oldu mu senaryoda?
Yani bu kadar. Gördük olan değişikliği. <laughs> Bu kadar. Hakikaten yok benim de bilgim. Yani gerçekten biz zaten maksimum sizden bir hafta önde gittiğimiz için emin olun sizden bir çıtır daha fazla bilgimiz oluyor. Hem senaryo ile ilgili hem bu iş, işlerle ilgili. Biz zaten biz oyuncu olduğumuz için hani o, de, o detaylara çok girmiyoruz.
Bizden daha çok sizin eğlenceli anlarınız konuşuluyor aslında.
E, evet. Onları konuşabiliriz istersen. <laughs> Biz çok eğleniyoruz arkadaşımla buluştuğumuz anlarda. Evet.
Haftada sekiz gün çalışıp nasıl bu kadar enerji kalabiliyoruz diye.
Buluşamıyoruz. Ha, enerjik kalma işi.
Evet.
Ee, onu ben sana kapattıktan sonra birkaç marka söyleyeyim. <laughs> Onlar vitaminler, mineraller, e, biraz abanıyoruz.
Yaz tatilinde neler yaptık? Güzel bir tatil bıraktık geride.
Yaz tatilinde vallahi film çektik. Gelin Takımı iki. O da e, yirmi dört Ekim. yirmi dört Ekim'de o da vizyona girecek. Gelin Takımı ikiyi çektik. Başka ne yaptık ya biz yaz tatilinde? Tatil onun için de yaptık. <laughs> O bittikten sonra da bir, bir hafta yaptık. Yeter çok bile ya.
Genelde yaz tatilini mi seversiniz peki, kış tatilini mi seversiniz?
Kış tatili. Ben yazı çok sevmem. Çok daralırım. Evet yani kış tatil, kış olsun bana, çalışmak için de kış olsun, tatil için de.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz.
Çok sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.